Ama sıçtık oğlum.
Haribo Medya sağ olsun.
Vallahi sıçtık lan. Herkese selam.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Olsun olsun bu olsun. Sen söyle.
Arkadaşlar bugün ucuz ve pahalı hamburger videosu çekeceğiz.
Ben pahalıyı ya da ucuzu alacağım. Samet ya da pahalı ya da ucuzu alacak arkadaşlar.
Ben ucuzu yapayım.
Tamam, ben de pahalıyı alacağım arkadaşlar. Şimdi ileride Tahtakale var. Yine oraya gideceğiz. Oradan alışveriş yapacağız. Bugün evde video çekeceğiz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Sen şimdi cheddar medar hepsini alacaksın ama ben en ucuzunu yapmaya çalıştığım için 5-10 liraya falan getireceğim. Senin 200-300 lira.
Aynen. Ya hep
Bir de arkadaşlar yani o kadar büyük YouTuber olmadığımız için 2000-3000 liraya yapamayacağız.
yani onlar ileride artık, hani biraz daha ilerlediğim seviyelerde.
300-400 liraya yapacağız. Yani buradan bir gelir kazanmıyoruz, bir şey kazanmıyoruz sonuçta.
Yani ama çok keyif aldığımızı düşünüyorum ben bu tarz şeylerde.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, gidelim markete. Bu arada şöyle maliyetlerini hesaplayacağız. Mesela bir tane patates kızartması aldık ya, onun çeyreğini kullandık. Patates kızartması 50 TL ise biz onu böleceğiz. 5-6 liraya falan getirmiş olacağız. Öyle toplayacağız yani hamburger fiyatını.
Aynen. 4'te birini, 3'te birini falan kullanmış olacağız.
Aynen aynen. Neyse hadi gidelim arkadaşlar.
Şu tarafta indirim varmış, koşun.
<laughs> Koş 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 koş. <laughs> Arkadaşlar yolda giderken şu şahısla karşılaştık. Ne düşünüyorsun Mehmet Bey?
Ya dur kapat ya kamerayı bunu.
Mehmet Bey ne düşünüyorsunuz?
He?
Ne düşünüyorsunuz Mehmet Bey?
Ben ne bileyim onu taşmaş işlerle uğraşıyorum ya.
Arkadaşlar ilk önce ucuz malzemelerini alacağız. Ondan sonra yani ilk benim şeyimi yapacağız.
Ekmek. Aynen.
En ucuza getirmeye çalışacağız.
Hadi bakalım. Şimdi ekmekleri alalım. İlk önce ekmeği alalım.
Ekmeği buradan almıyorum. Ucuzundan alacağız ya, burada pahalı.
Harbi mi?
Evet. Bunlar pahalı işte.
Tamam bak şundan alsak iyi olmaz mı?
TL.
He. Olmaz mı şundan? Ne diyorsun? Arkadaşlar şurada Yörükoğlu vardı. Sen Samet.
Sen şu taş istiyorsun değil mi?
Bana bir tane şu taş al.
Pahalı çünkü.
Şuradaki fiyat 108.
Şunu da alma, o kadar da abartma.
Aa, gerek yok ona.
Arkadaşlar ben Yörükoğlu alıyorum 25 TL. Şuradan aldım.
Aa. Ben de şunu aldım arkadaşlar.
İboş abim de Sütaş'ınkini aldı.
Aynen.
Bu şekilde 25 ve 108 TL.
Biz bu işi biliyoruz.
Bakalım. Öncelikle şunu söyle. Hamburgerin içinde ne olmalı?
Marul. Domates.
O zaman oraya da gideceğiz.
Domates. Cheddar ya da kaşar.
Kaşar var.
Kaşar aldık. Et.
Ekmek aldık. Ekmekleri göstermedik biz.
Ekmek. Ekmeği göstermedik mi? Orada gösterdik ya.
Ha.
Çektik çektik.
Arkadaşlar ben yine de şöyle bir göstereyim. Ucuz ve pahalı olarak anlamışsınızdır zaten.
Aynen. Hem şu öküz, şu küçük. <laughs> Neyse. Yine düşünürüz. Gel. Kola Türk aldı. Helal lan sana.
Valla yerli ve milli.
<laughs> Geldi.
Onu vallahi sen ödeyeceksin abi. Beni bir çek.
Gel.
Ne ben diyeceğim oğlum vallahi Allah.
Arkadaşlar ben 14.90 liralık pratik hindi füme alıyorum. Ucuz olarak.
Aa.
Sen de bunu al.
Tamam, onu da bana al kanki. Tamam.
23.90, 24 TL seninki.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ben Gedigin Şinitzelinden alacağım. Tavuklu yapacağım.
Çok iyi bence şuradaki.
Ya şundan alacaktım ilk başta aslında.
Ama 2 lira 2 lira aga şimdi.
Ya o hem ondan değil de hani şinitzel çekti canım. Hani böyle tavuk burger çekti.
Ama bak şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var. Burada 6 tane var. Onda 3 tane var. Bundan kişi başı miktar daha aza geliyor.
Değil mi?
Evet. Bunda bak kaç paraya geliyor? 38'i 3'e böl. Bunda 40'ı 6'ya böleceksin.
Nerede var lan?
Öyle bir ihtimal var.
Aa, döner var.
Ya abi
Daha ucuza getirmek istersen bu da var.
daha ucuza getireyim ben onu alayım.
Döner.
Aynen. Bence bu daha mantıklıya geliyor o zaman.
Bunu aldım arkadaşlar.
<laughs> Canım onu çekiyordu ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Arkadaşlar ben şimdi domates ve işte salatalık turşusuymuş falan koymayacağım.
Sesli konuş.
Sadece marul alacağım. Çünkü ucuza getirmeye çalışıyorum. Hani ne kadar ucuza kapatırsam o kadar iyi. Ama ben şunu diyeyim.
Ha benimkini kullanacaksın.
Benim hamburgerim sizinkinden daha güzel olacak, seninkinden.
Diyorsun.
Vallahi bak tat olarak, lezzet olarak daha güzel olacak.
Hadi inşallah. Şimdi domates alıyoruz değil mi?
Hani sana domates alacağım.
Sen marulunu al.
Sen kocaman bir tane alsan yetmez mi?
Yeter. Yeter.
Mesela şöyle bir şey.
Bir tane onu alsak yeter. Tamam onu poşete koyalım.
Poşet.
Marulunu al.
Ayrı ayrı poşetlere koyalım da. Bak şu daha güzelmiş.
Hı. Götüm nerede?
Şimdi sen gel bak. Marul böyle mi satılıyor?
Evet. Ama şey yapabiliriz.
Şunu koysam şöyle içine ne olacak?
Tamam. Hiçbir şey olmaz. Dur. İyisini koy bari. Bir tanesini koy. <laughs> Aynen.
Ben bunu yıkarım abi.
Bence hiçbir şey olmaz. Ben de pahalısını alacağım. Bana da bir tane poşet koysana.
Ha?
Bana da bir tane poşet alsana.
Poşete mi koyayım?
Aynen.
Şu iyi mi?
Aynen onu da bana koy kanka.
Oo yemyeşil.
Onu da bana at.
Marul kafa.
<laughs>
Bum.
Kankalar şimdi soğanımız kaldı. Soğan böyle alınır kardeşim. Ha bu sana değil mi? Sana.
Sen bakayım ne aldın? Soğan mı?
Ha soğan.
Ben valla soğan
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
kendine al.
Valla.
Valla ucuza getireceğim zaten.
İyi tamam o zaman. Hadi gel kavuştuk abi.
Boşa baksana bir. Sen yeni mi kalktın? Gözlerin şişmiş.
Kanki bir saat önce kalktım. Gece 3'te uyudum. 3.30'da uyudum o yüzden. Kapat. Tamam. Bir tane de pastırma alıyorum. Tamam. Bir tane şundan alacağız kankalar. Bir tane de bundan alacağım. Bak bak bak. Benimkinin adı Baba Burger ha ona göre. Kardeşim bir tane de süper fresh patates.
Benim kalitesiz ama daha güzel olmuş.
Kardeşim burada Baba Burger konuşuyor. Baba Burger. Haydi bakayım.
Ama sıçtık oğlum.
Haribo Medya sağ olsun.
Oğlum abi sıçtık lan. Arkadaşlar şimdi bizim aldığımız şeyler şu an masamızda. Şurası.
Arkadaşlar fiş nerede?
Heh. Pis sendeydi. Abi şu 300 liraymış, şaka gibi ya.
Aha vallahi bende.
Lan buna nasıl 300 lira verdik biz, anlamadım ya.
Vallahi pahalı yapacağız dedik, harbi pahalı yapıyoruz. Şuraya bakın.
Baksana.
Süper Fresh Baba Bur 279.
Yer 279, 300 liradı. Şurası Samistan'ın mekan. Şurası benim.
Bak bak. Şş. Kes marulumu.
<laughs> Bir tane marul aldı adam. Benden de belki biriktirdim veririm. Şimdi arkadaşlar biz bunları hazırlayalım. Ondan sonra yemeğe geçelim. Değil mi?
Evet hazırlayalım. Ben şimdi bunu keseceğim falan fıstık gibi.
Hadi bakalım.
Hadi başlıyoruz.
Elini şuraya fazla dokundurma.
Ekmeğimizi kesiyoruz. Yakın çekim alalım Mehmet Bey, yakın çekim.
Çakmak alalım Mehmet Bey.
Yok şurada var, şurada var. Şurada blenderın üstünde var bir tane, gördün mü?
Tamam.
Abi nasıl bir ekmek bu ya? Bundan var ya, şakasız 3 kişi doyar, 3 kişi. Benim ekmeğim böyle arkadaşlar. Biraz da diyetimize dikkat ediyoruz spora gittiğimiz için. Değil mi Samistan?
Oha.
Kepekli ekmek aldık. Bu arada
Arkadaşlar ben sadece bunun bir tanesini kullanacağım. O yüzden ucuza getirmeye çalışacağım. En son size fiyatını söyleyeceğim yani.
en son hesaplarını yapacağız. Şu an şeyini yapalım.
Bir de bu tavuk.
Hazırlanışını yapalım. En son hesaplara gideceğiz. Şey çıkmıyor lan.
Aç, aç bunlar aç.
Tamam sen koydun mu bir şey oraya?
Burası.
Mehmet Bey yakın çekim alalım Mehmet Bey.
Atıyoruz.
Bunun yanında bu hiç gitmedi ha.
Biraz onları birbirine çarpıştır da şeyin tadı bana geçsin.
Ben kahvaltıdan yeni yapmıştım ha. Ama çok güzel bir şey olacak gibi düşünüyorum. Tamam. Sen hangisi daha güzel olacak diyorsun bence?
Ya tabii seninki daha iyi olur da ben güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım.
<laughs> Koy kardeşim, dördünü de koy.
Kanki o tencere kaç yıllık lan?
Kanka bu tencere 50 yıllık var diye düşünüyorum ben. Bununla biz normalde patates kızartması yapıyoruz arkadaşlar. Ama ben babaannemden çaldım bunu. Babaannemden çaldığım için biraz böyle eski oldu olabilir yani. Baba burgerimiz de burada.
Gariban yüzü güler mi lan?
Fakirin yüzü gülürüm be kardeşim. Bize bakmazlar emmi oğlu. Şimdi. Sen içine bir tane mi koyacaksın tamam?
Tabii.
Uyguna getirmek için değil mi?
Ucuz yapmaya çalışıyoruz ya.
Tamam.
Videonun konsepti o.
Tamam. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Ben hepsini koydum pahalı olsun diye. Yani şu anda sadece burada 279 lira var arkadaşlar. Benim eklerimden sadece.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Gel gel şunları çek şunları. <laughs> Adam ketçap mayonez sos yapıyor.
Hayır bu şey.
Samun sen ne yapmaya çalışıyorsun Samun?
Tuzu biberi ya, siz anlamazsınız. Tadından anlarsınız biraz.
He? Sen yeni bir yemek icadı mı çıkarıyorsun lan?
Ama tadına bakacağız. Dur bakalım.
Bitince konuşalım abi.
He?
Tadını da uf, bu daha güzel ya derken konuşalım. Lütfen.
Yeni yemek icadı Samo yapı.
Aynen.
Lütfen Mehmet Bey.
Bu hangi burger tost mu oluyor bu?
Abi adam pastırma almış, şuna bak ya.
Samet burger tost mu oluyor bu? Ne oluyor bu?
Bu mu?
<laughs>
Burger is world. Ne dedim bu işe?
Burger şey, burger
Yani tost döner karış.
Oha!
dünyası.
Onun hepsini koysam böyle olsun.
<laughs> Allah nasıl olacak öyle çok merak ediyorum ha.
Maşa var mı?
Maşallah. Çekmeceye bak. Kanka domatesimiz hazırlanıyor arkadaşlar.
Elini kesme de iyi bu.
Kardeşim. Sen rahat olsana. Burada dükkan işletmiş adam var kardeşim.
Ya tamam ya.
Hayırdır?
Ondan sonra ben hastaneyle uğraşmak istiyorum. İbrahim Bey yani.
Bir şey diyeyim mi? Tokum ama şu domates de efsane. Sanki ondan beni kopartmışsın gibi.
Ya he. Ya he he.
Vallahi bak.
Pardon.
He. Ya he he.
Ben şunu çevireyim.
Oo adam maşası falan şekil şukul ha. Bak bak. Doğru, biz ondan niye yapmıyoruz abi? Senin ekmeğin olmak üzere.
Normalde hani bulaşık çıkmasın diye yapmıyorsan videodayız var yapalım.
Aynen aynen.
O arada pişsin.
Ben marulumu doğruyorum.
Marulum, gizlice aldığım marulum.
<laughs> Çaldı. Kankam gel gel gel. Gel.
Nasıl bir hırsız?
Kardeşim şunları yakın çekim al. Şöyle yıkarken. Görüyorsun değil mi kardeşim, bak marul böyle yıkanır ha.
Lan İbo yeni köye yeni ada çıkarma lan.
Oğlum her şeyi yıkacaksın. Bunlar şurada kalsın. Gel bunları da çek.
Hı. İbo sanki bugün sakatlık çıkaracak gibime geliyor.
<laughs> Ya kankam sen rahat olsana ya.
Ben rahatım İbo.
Marulumuz sanki biraz az oldu. Etimize bakalım. Maşa nerede? Hı.
Yandı yandı.
Yok yok daha var. Bir iki dakikası daha var bunların. Ama seninkinin daha zor olabilir.
Benim ne yaptığımı sorgulamayın.
Samet'inkini yap baksana, çeksene.
Cheddar'ım olsaydı cheddar'ı şöyle eritecektim üstünde de.
Bugün yemekteyiz.
Ha aynen.
<laughs> Bugün yemekteyiz ha.
Haribo yemekteyiz arkadaşlar. Haribo Medya.
İnşallah bugün bir şey olmaz yani.
Kanka sana hayatımda yedirdiğim en iyi hamburger yiyeceksin. Ben sana sadece onu söyleyeyim.
Vallahi benim inşallah bir sıkıntı çıkmaz bu.
Bugün hayatımda en iyi hamburgerdeyiz.
Bak bak.
Üf. Babam.
Abi bunlar değişik değişik yemek türü çıkarıyor.
<laughs> Oğlum benimkiler var ya harbi baba gibi duruyorlar şu anda. En iyi baba gibi duruyor.
Abi benim hamburgerimi bir çeker misin? Bak görüyor musun?
<laughs> Görüyoruz lan.
Kaşar eritme. İzmir kumru. Böyle bir hamburger yok ya. Bunun üstüne hindimizi koyuyoruz. Maalesef ben İboş gibi Macar salam alamadım. Baksana şuna.
Aga be. Olsun olsun olsun. Şimdi patates hamburgerimiz hazırlansın. Ondan sonra patatesimizi kızartacağız. Soğanımızı da doğrayalım arkadaşlar.
Samo.
Evet.
Kameraya bir bak lan. Oğlum gözlere bak gözlere. Tam bir Sibirya kurdu gibi.
Ne gibi?
<laughs> Sibirya kurdu.
Güzel kızlar DM.
Aynen mesaj atın Instagram.
Soğanımızı da koyuyoruz. Soğanın inşallah kolu çıkmaz bir tane soğan.
Oğlum değişik değişik Samet hareketler yapıyor.
Şimdi.
Benim koyacağım şey sınırlı bitti ki.
Bitti mi?
Tamam bunlar yeter mi sana lan? Doyurur mu seni?
Beni doyurur.
Doyurmaz mı? Bir gün yeri.
Hepimiz tadına bakacağız. Puan vereceğiz.
Tadına mı bakacağız?
Aynen hepimiz puan veririz. Tamam sen şimdi kaç paraya maliyetini onu hesapla bittiyse eğer işin.
Kaç paraya mal ettim? Fişe bakmam lazım.
Bak be kardeşim. Ona göre kaç ne kadar kullandıysan onu da şey yap.
Adam nasıl bir şey yaptı? Burger yaptı lan.
Şuna bir baksana. İboş abi.
Oğlum harbiden çok güzel durmadı mı lan?
Oğlum.
Ha, görüntü.
Harbiden çok güzel durdu bu arada.
Benimki bitti.
Onu şey yemeden fotoğrafını çekeceğiz, tamam mı? Hemen başlama. Kabak fotoğraf yapmak için.
Tamam. Ama benimki böyle şeyli ya İboş abi.
Neyle?
Şurası boş.
Nasıl neresi boş?
Şurası boş.
<laughs> Şey yaparız ya, onu keseriz yersin öyle. Öyle yiyemezsin zaten. Şimdi ben ekmeğimi döşeyim kankalar. İlk önce hamburger çalıştığım için arkadaşlar övmek gibi olmasın.
Döşek aynı.
İlk önce belki bunu bilenler bilir.
Mayonez tıkıyoruz kardeşim. Bunu bana katılanlar yorumlarda yazsınlar.
Bak.
Bu.
İbo.
Ha.
İbo. Sen bu <laughs> yani hakkında çok kötü yorumlar yapacaklar ha.
Bak kardeşim. Bunun üstüne marul gelir. Ben size söyleyeyim.
Oğlum başka bir şey gelecek hali yok ya.
Marulumuzu da koyduk. Bunun üstüne ne gelir peki?
Köfte.
Hayır. Tomato.
Domates oğlum, ne domates?
Domates arkadaşlar. Şöyle. Oğlum <laughs> öküz gibi oldu lan. Şunlar fazla olur bunu.
Oğlum bütün domatesi koysaydın daha iyi olacak.
Senin salamın orada. Sen patates pişirmedin.
Patatesi birazdan pişiririz. Acelesi yok ya.
Hayır.
Kanki bu burgerin ismini ben
Koymayacak mısın içine?
İçine mi?
buldum.
Hı?
Şşş, kanki.
Koyayım mı?
Koy tabii, boşa pahalı şey yapıyoruz ya.
Hı.
Lan ben bu burgerin ismini buldum lan.
Ne lan?
Hayvan burger.
Hayvan burger mi?
He.
Mantıklı. Sen ne diyorsun tamam? Hayvan.
Sami abiye bir gönderme mi var burada diyor.
He? Yok lan, hayvan burger. Ondan sonra başka ne burger olur?
Köfte koymadın hiç.
Koyacağım şimdi daha dur.
Öbür köftelerin nerede senin lan?
Burada. Pastırmamızı da koyduk. Abi şunun tadına küçük bir bakmak istiyorum ya.
İbo Gözde diye biri mesaj attı lan.
Boşver.
Ne yapayım ya?
Ama şakasız Enes Batur'unkinden daha iyi olmadı mı?
Ya onlar tabii daha pahalı yaptı da.
Abi biz daha büyük yapmadık mı oğlum? Dünyanın en büyük hamburgerini yaptım lan.
Evet.
CZN Burak'taki hamburgere benziyor.
Vallahi öyle. Kocaman.
Kanki onu hepsini yiyemezsin yalnız. He?
Ha yemeyeceğim ben de biliyorum zaten. Ben sana boşuna demedim. Bunu 3-4 kişi anca doyar diye bununla.
He. Hadi bak.
Kanka şimdi patateslerimizi de koyduk. Patatessiz olmaz dedik şimdi arkadaşlar. Ben hesaplamamı yaptım arkadaşlar. 520 küsurat geliyor. Ama ben başlığa 500 lira yazacağım. Bu çünkü etler sadece 300 lira yani arkadaşlar, öyle hesaplayın. Hep
Etler 300 lira, bu 105 TL.
patates zaten 100 lira. Ama biz az bir şey koyduğumuz için ama fiş orada.
Hayır, fiş nerede?
Hesapladım.
Patatesler 105 TL, köfte 270 küsür.
Hı.
Domatesiydi, maruluydu, bunun sosuydu, şeyiydi.
Hepsi 520'ye falan geliyor.
500'ü geçiyor arkadaşlar.
Bunun ismi ne olsun Memo?
Vallahi hayvan bu. İstislar burger lan.
Şimdi hadi kesmeye geçelim.
Hadi tadıma geçelim.
İlk Samet'inkine bakalım.
O kadar boş ki içi.
<laughs> Benimki dolu dolu.
Öf.
Dur şöyle abi.
Bir daha bölelim onu. Bir dakika dur, bir daha bölelim.
Dur şöyle göstereyim.
Small burger.
Ama var ya 5 liraya çok çok iyi lan o.
Small burger.
Vallahi çok iyi.
X large burger.
Ama oğlum ekmek zaten 6 lira değil mi?
Aynen ekmeği hesaplamayı unuttum ben. Ekmek de 6 TL 5 11 liraya geliyor.
11 lira yapıyor. 11 lira arkadaşlar. Samet'in 11 liraya geliyor.
Ekmeği hesaplamadım ben, içindekiler sadece.
Hı. Hadi bakalım.
Zıkkım ye İbo.
Kaşar falan iyi erittim ha.
10 numara.
Vallahi süper.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
12.
Ben tam puan verdim buna. Aşırı iyi. Şimdi asıl sıkıntı biz bunu nasıl böleceğiz?
Oğlum tahtanın üzerine koysana lan.
Orada ekmek var. Abi bu nasıl bir şey oldu ya?
Çok iyi ya.
Hadi başardık. Oha! Oo gel şuradan bir bak lan. <laughs> Bu ne oğlum? Bir tane daha bölelim.
Oğlum bütün aile doyar lan bunu.
Vallahi bütün aile doyar. Ha, biraz kötü böldük ama.
Sanki ortak danaya girmişsin gibi.
Abi sanki var ya tek hamburger yiyormuşum gibi hissediyorum. Hamburgerlerin boyutu böyle dışarıda. Oha ağzım sığmıyor.
Az yiyin. Oğlum az yiyin lan.
<laughs>
Salatası çok. Ama köftesi çok güzel.
Bunun tek eksiği ne biliyor musun? Sosu az. Abi aşırı iyi.
Yavaş yiyin oğlum, hayvan mısınız lan? Neyse.
10 numara.
Konuşamıyorum arkadaşlar. Mükemmel tadı vallahi.
<laughs> Sizce kankalar
Ağzımızdan filan dökülüyor da.
bu dışarıda kaç paradır? Bu dışarıda kaç paradır arkadaşlar, hesaplayın. Videoyu bitirelim o zaman. Ne diyorsun? Biz bunları yiyelim. Kameraman da baksın.
Kameraman.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yani başka bizden istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Konuşamıyorum şu anda. Çok hızlı konuşuyorum. Çok güzel tadı. Sen demek istediğin bir şey var mı?
Samistan yaylasıyla kalın.
Takipte kalın.